Şimdi göllerini tavşırıp, kurşunumuzu irtibat kılgana geldi. Evet, çırağıyla kaşık çarpık koyar mıız Mumut? Eheheheh. Hayır Haydi, çırak çırak. Anamla kayınvalidim Sen evet. yapıdayım. <laughs> siz için irtibat kılgana geldi. Şunu da. Evet. Hocam yapayım, Niye sıra sana vardı. Kudasıyla gay kudayım. Evet. Ama sen evet. saksar ben evet. işle bir iş nesi bitsin. Ama son işle geyler <laughs> sağlık <laughs> mı ne, taşlık mı ne. Kudayım vaktleri kesin. Ne arzu <laughs> müşter olsa roya kaçsın. Kudayım kuşlar ham de, ballarıma da şu mirin yaşımı bilsin. Bularım aktık, çoğuluk, yoğuluk suyu budur. Şu nesi bitsin kudayım. Ha, hadi kanınız geldi. kollarına çıralı güller be. Kim idi bu? <gülüyor> <gülüyor> Mercan'a mı? Canım Mercan'ın çırıltı gülertabşılarımız her seferde avuçlar. Ne? Merkan şiirler. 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 Alım ya. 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 ya. Babacığım, babacığım, o insan duyulmayacak. Kalkan dakikaya yaşam, gerçekin nesli yaşam. Emine Hanım, bayanım, bir sevdiklerimiz olmasa, her zaman derdim artık çalıkların vaktine salamat olun. Yine vaktiyar sizi sağlayıp, yutmaz tutup da... dursun, bu Yanlış mı sizi, ben seferde bir yere boğan ailenelerimiz... Eh, sabahın vağamə aytdıqlar vardı bu günə. Hə. Əlijanəpan, Əlijanə. Balada şedə oturan hər məni, Rəmajanəpanı ayrı-ayrı təbrik edirəm. 100 yaşlara girirsinizlər. Aqıl, çoxlu gəlinlərinin xohaətini görsünlər, uzoq ömür görsünlər. Yengin dövlət bərsin. Şuballara. Bu enəmizi silək gəlibdilər. Hularım bollarınam, xudo siləsin. Xudodan qaçsın bu həmənənsə yaxşılıqları. Şəhər oturan kollektivlərimiz nomundan, hər məsənin nomundan təbrik edirəm. Uzun ömür görsünlər, bəxtsəvadətli olsunlar. Rahmat. Məriməzə mənim təbrikimə doyam. Allah razılığı üçün xala-halaların, çox özlərinin şüurda kiradılar mə, yüzəlləyə kiradılar mə. Hüdavim Allah razılığı üçün. Ömürləri uzun olsun, bu fərzəndlərəm həmişə xidmətlərində olsun, könləndən o arzuları olsa Allah rahmatana bugun opamizning shunday yaxshi kunida o'tiribmiz ekan bu opama uzoq yosh keng davlat tilayman shu bollarning baxtina taxtina hozir ham Mınlam suyanib o'tiribdi ollohga shukur bundan buyog'ida bundan ham ziyoda bo'lsin bolalarining ishlashlari bularnin yurish turishlari mehri oqibati hech qachon ayrilmasin Vallarının bahtına, tahtına, siyənş həm vaxt opoma nasib etsin. Şu quvaşlarına qoşulub oturmuşuqam. Bundan kiyinəm şündə quvaşlarına bizərəm qoşulub oturış nasib etsin. Həm mənin yuində yaxşüklər olsun. Tapqanları toylara buyursun. Opoma yenə bir mərtə uzoq yaş, kəng dövlət versin. 100 yaşlara girib sağ amanına yürgəy. Həm muvaq, səhvlük, taraxatçılıq vaxtı qoşçuluğu olsun. hammani ham shunday kunlarga yetirsin rahmat salomat bo'linglar aytganlaringiz kelsin shu opamni tug'ilgan kunida o'tirgan ekanmiz shu opamga uzoq umr keng davlat buyursin burga doim oqtiq chovqlarni farzandlarni rohatini ko'rib o'tirish nasib etsin yuz yoshlarga kirsin shunday qiyinchiliklar gullar o'tdi bunday qiyinchilik gullar bo'lmasin xudo xohlasa sog' salomat 100 yoshlara kirib uzoq umr ko'rib o'tirish nasib etsinini yuzdoshi o'qituvchi bo'lama hozira bilaman tadbirlarda qatnashganman marhamatmi qani marhamat io bugun enajog'i xudo xohlasa yetmish to'rt yosh ekan tabriklayman uzoq yosh keng davlat bersin hammav davlatboshimiz bo'lib yursin Xudayım, sağlamlıq bolay, səlamətçilik bolay. Bu çətin günlər ötdü, xəstəliklər ötdü, Xudayım. 21-ci il. O mətlil oldu. Həmin yetlənə yetsə, sağlamбыз. İnapig opom toğlan günün ekran, Xudayım, opom bizə baxtımıza sağ-aman yürəyə 100 yaşlıqlar da yaşa birgəy, Xudayım. Həmişə apacanım sağ görün, bizə baxtımıza. Əgər ekən bu anda qohanıb oturadı dedi. Ekəminib bir anda qan yaşını sizə verən bu ay, Xudayım. Baktım sen her şey sağ ama bu oturun apa. Ece, Ece can Ece yap yok lan, Ece Ya sen nansen, gözelsen, ötü eğlenip, koşup eğitemiz belki. Evet, yakışıyor. Agenci yılının başlangıç mı? Kaybabamız, ah bak, beş oyuncak. Biz gibi enkeli bir oyuncak. Canım, karıksa klambalık sebveye mı Al, bir Gelin gelin. Esta izle mehmanlar ne geldi. Мій і долгор Мий йацпалед И 26 лτοць Ух, вот Bahtiyarcan İmam Hopam'ın oğulları Rusya seferinde de bakana da hacenelerimizden bir dualarını alatkan bulduk şu balığa bir yakışı dileklerine İmam Hopam'a. Hacenelerimizde <laughs> evvelen başta mübarek olsun. Kudayım kutu zehirleriniz kutlu kadam bulsun. Ne ki 20. yılda gününüzde niyetleriniz etkikallarınız bitmeyen bulsun Allah'ım bu yılda. Türkiye Kudayım enne. Rimena hecenem sizni gördüde fırsat buldu doğan gününüze ki yine öyle ki bir karışı üstkemmemiz, bu da vaktimize sağ olun her seferlerine bir vardık yine var Kudayın yüz yüz yaşlarınızdan peygamber yaşlarınızdan gelip oturduğumuz şu baktiyar balanızın baktı yatmasın devlet kaçmasın şu meydandayken kudayımın Allah'ım hem o vakit bize şunu nesin demez, dilekin demez, kullab kuvatlimiz, hem maksa ürsün, kise keremene bereket versin, algıyı aldırmağı, desturganınızda dörtmüşü bir yere gemek yiyen mak, desturganınız açık bulsun, ballarını ülentirip, kızlarını çıkarıp, yakışı yerle bilen kudayın da bul kudayım, şulanın rahatını görün ecene. Kudayım sağ ol Allah'ım, Yine səs səverə na borgumuz birgəlikdə xudayım. Qaz dağımızın <laughs> da kemris. <var> xudayım, menə <mı>? bolluqla sünn işləriniz oğundan gəlgəy <laughs> xudayım. Həzrət daq yollarınız bolsun, torpaq səvəngizlə altın olsun. Xudayım, həm məcid oturanlar həmə yaxşı ürəyimdəki istəklərimənməyə, ulamislərim həcrlərə borgislə bollanlarınızın rahatını gölgəslə, quşqalarınızla koşaqarı isla. Xudayım آمین تا این ربنا ات نفدين حسنا تا به آخرت نسنا تا و کینا کی زبان نر خدا امسال گرگیست عمری زوزات بیک هجنا تلاش زم بختی ات نسنا تا با مو من چه hey,

Selim Afamay, uzak ömür dilimiz, sağlık salamet çelik dilimiz. Kudayım şu ferzentlerin aldığında, aktık çavukların aldığında kuvanıp, şulamına bir <laughs> gelikte hayat geçirmek nasip etsin. Hemimizin kanadarımızda yakışı toyta toy tam olsun. Hem o vakit, şu Rima günü <laughs> başka yakışı günlerinde, bayramlarda tebrikleyip gelip şimdi edip oturuş hemimizde nasip etsin. İlahi. Ya e İhmet, olsun. Sağlık, salamatlık olsun. Yurtumuz tınç olsun. Şu İmam yine tokluklarını tereddütle bir kere gelmez. Şu 70 yıllık, 80 yıllık 100 yıllıklarına tereddütle oturmak nasip etsin. İlahi. Hem işe şahane da toyla olsun. Bu kişi Hazaristan'ta ki yani, ha? geldi. İmam. Şunları araştırıp, adlarına bey. Şu bir gün görüp basın da bakan, yine Kulağa şükür bir yıldan beri bardak halde Hem Hem işe. Aha. Anayın hacı basın. Yapın bir hacı basın. Hacı arasılıklarını salamlar ki gelin. Yine bir hacanemizin tevhid yıllara gel. Allah tarayayım şu hacanemize uzak yaş veriyor. Yeni devlet veriyor. Şu bala şahının her üzerini görmek, aktık, çoğuluk, yoğulukları, toy tamaşasını her üzerini görmek Allah'ın bizi bir eser etki Yine bir baharına sevap olup Allah'ın bizi bir yoldaş etkeneceğim bir yer vardık ziyarette bulduk. Yine bir vardı geldi, Türk'ümüz, bir karındaş dediğini ağayın olup kaldık. O da hemşinemiz üzülmeye. Şu ballarına, hem de karındaş doğalarına hem şey salametlik dilimen. Yakşı güllere, toylara gelip bu beri batırmak nezip etsin. Ah. İlahi rahmet. Yani, ah. Hacı Başı, bizler de kutak alese, Çetil'de yürüyen yurttaşlarımız tam aşıklarla da. Garbun Amasoy'u silahşı, Hacı Bağlar'ın dualarına malıp koysak, Yaxşı ola dedi, şu qədər çəkəcəyiniz nəsə. Allah səni həmişə elə xanımıza uzaq yaş verəyə, gənc dövlət verəyə, xudanın şu bala şahanın aktıq çoluğu hər zəmini görüb oturmaq həmişə nəsibə təriyə xudayam. Şu umra e, nəsibə təriyə ullaj dərəm nəsibə tə xudayam. Bizə rəm şərik olmuş şu cəmaatımız bilan işini kutlab oturmaq Allahın bizə müəssər etki. Tapqalları yaxşı günə toya tamaşa bir ayrıyə. Xudayam şu ana xanımızı bir Vizellem, misal Allah-u Teala'nın izmi eseri cihkuda, vakıllar, enzillem, müzillem, bu araya en tekharin müzilim, kudayim şıkan aldayım işte toyla oluyor albu. Şuna, evet, Bismillahirrahmanirrahim. Aleyküm. Hajenem bin 73 de. mi? 70 şekil var ha? 70 Şu şu net, türenme, zaman, 80, 90, 100 haykırıp oturup, şu brige oturup, şu nibrige oturup. shu yaxshi kunlarda shularga nasib etsin hech qachon yomon kunlarni ko'rmanglar bundan keyin hajramiz katta larha borsinlar katta laa borsinlar ollo talo aytgan man degan uch narsani duosini hech qachon qaytarmayman degan kimlardeng dea os birinchi degan ota onang aani bola qilgan duosini ha yaxshi qilsinmi ha yomon qilsin hech qachon ota ana o'zining bolasini agar uga mazlum bo'a qolsam yomon duo qilmaydiku bolam buyerda dumi arangshuni deydi ikkinchi kimniki dea bo'lsa musofirdikitbo'ladida nima uchun musofirni musofir uyna keta na joyi bor uni na bir ma'lum vaqtda on ovqati bor misol uchun hozir hammang bir keha bosza uyngizga borsangizla xotinlaringiz choy damlab qo'ygan ovqat pishirib qo'ygan kalkanda ularda yo'q shuning uchun ham degan İkinci mən Mustafa'nın duasına cavab qala bilmədim de gör. Üçüncü kimni getəcək olsa məzlumun diki. Bu məzluman nəşik bunu? Məzluman şü heç qanday bir öyğün nə azardıyadı onu. Qan dostu bolduğun. Ağə bir öyğün nə qılacaqsa inaməki dəvaradı. Ağə məbədə yə, mama yə və sizə yə başqa öyğün yə bizə baramızdan şü başqa tərə baxın. Nöçəsən mən düşündü kıldım. Sizin aramanın köründə şü 2 ta muar nəkin şüdan qızır aparadı dedi adamla şu ana sama şu bir yomadıq salam bundan beter qılda şeytan qızgıb bərad dedi. Oçuncu üç nəsənin şu nəsi iravatpadədən. Həcənəmiz təbrikliyimiz. Yaş günlər deyib oturğanım Hüdayim. Atqıların toylarında, çoruqların toylarında evərə-çevərə, niyərə bəğanə dedi kük. Həbri oturanım Hüdayim. Bu səhərdən buna sağollaram, şu işlərinin omət, sağlamlıq, amanlıq, tirşix xatircəmlik öləsəman qatib keçsinlər. Sağ olaman. аман болсын әеке айтыңыз зо